Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Deniz'le birlikte perakende pazarına atlıyoruz. Yine sıfır. Bu ne oğlum? Bu, bu kalabalıklık ne ya?
Ortalık.
Abo.
Bu ne? Kaç kişi iniyor bu? Oo, ne diyorsun?
Abo. Eminem gelmiş. Eminem'i aldık. Beyler.
on beş yirmi kişi iniyor Reco.
Allah, adam benden önce indi. Deniz, Deniz. Allah cezanızı vermeye sizin. Git şuradan.
Şunu al, şunu al.
Gel buraya gel. Çaktırma, adamlarla sonradan fight atacağız. Kimselere söyleme.
Oğlum nasıl ya?
Gel sen gel. Eminem gelmiş arkadaşlar. Eminem gelmiş, hoş gelmiş.
Sağda adam var, solda adam var. Reco. Her yer adam.
Canım gitti benim ya. Şu ara... Bot mu bu?
Sağda. Değil değil, aşağı giriyorlar.
Bu ne lan?
Herkes aşağıda çünkü.
Oğlum bunu kim attı? Deniz. Burada burada burada. Kara kız geldi, beni aldı.
Oğlum benim benim silahım yok. Mermim bitti.
Git benim silahlarımı al oradan. Aa, hazır ne mis gibi yerde ölmüşüm ya. Oh, çaktırmadan bir dene bakayım ya. Aha, önündeler lan. Bence sana bakmazlar ha.
Çok kişi var ya.
Kaldır kaldır. Ha, oraya çök bakayım. Oh. Yarasın. Kimse gelmez sana. Onlar şu an birbirlerini yiyor.
Harbi birbirlerini yiyorlar. Kaç kişi indi buraya ya?
Ama hepsi bir öldürmesin ki biz de biraz adam öldürelim. Neredeyim?
Aha, kimse bakmadı harbiden.
Hmm. Oğlum bana sıkıyorlar lan havada.
Burada can var.
Deniz on numara şeyler buldum ya. Ben bu eve giriyorum.
Şurada arkamızda adam var.
Dur dur, bana geliyor şu an. Dikkatli oyna. Kim oğlum bana? Oğlum bir şey sıkıyor bana ama anlamadım. Deniz dikkat et, geldim. Beni...
Aldım.
Şurada biri daha var.
Reco. Ah!
Oğlum adam uçuyor lan.
<laughs> Aldın mı onu?
Çakılacak o, çakılı. Hayır hayır, çakılacak. Çakılmadı.
Oğlum burası nasıl bir cehennem oldu?
Oy! Aldım. Ha Deniz, burada adam var.
Reco dur.
Ah. Ha.
Aldın mı?
Aldım.
Ne yaşadık biz burada?
Bir dakika.
Azıcık dur mola ya. Azıcık bir soğusun ortalık. Bu ne?
Manyak ya bu insanlar. Sapıtmış abi. Oy Deniz üç ton adam vurmuş.
Kaç kişi atladı ya? Ben bile üç adam vurduysam düşün kaç kişi atladı.
Ham. Şöyle bir şey yapsak. Bu ne?
Ben bu miktar bir maçta vuruyorum.
Şimdi abi.
Neco buraya ağır pompalı attım mor istiyorsan.
Yo yo bende var. Bana ama ellilik lazım. Neyse biz ne konuşuyorduk ya? Bir anda mevzuya daldık ya.
Kolay çıktı.
Diyorduk ki Dubai yok. Cumartesi olan... Ha biri mi koşuyor?
Nerede?
Yok koşmuyor galiba. Ne yaptın kız?
Zıplama bombası.
Ha. Abi cumartesi event'e katılamıyoruz. Buna ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bunun hakkında çok mutsuzum. Onaylamıyorum.
Abi o, o gün iş mi olur ya o saatte? Aha birisi sen mi sıkıyorsun?
Ben ben bomba atıyorum, zıplama bombası.
Ha. En son işte orada kalmıştık.
Lütfen benzinliği havaya uçar mı? İçindeyim.
Yakışmıyor abi. altı tane adam vurmuşuz ha Deniz.
Ne diyorsun ya?
Sen ne anlatıyorsun be abi? Hmm. Ne yapsak, bende yırtık var.
Bekle beni de al.
Gidelim mi? Yoksa aa, şu, şurada kutu var ya. Şimdi.
Cidden o kutuyu istedin mi ya?
He ya şimdi ne oluyor ya?
Ben sıktım kazara. Bir şey yok, bir şey yok. Sakiniz.
Buraya çok adam indi. Herhalde hepsi öldü. Gel. Yırtıkla gidelim.
Burada da yırtık var istiyorsan bir tane.
E, tabii canım tabii onu da istiyorum ya. Olmaz olur mu? Dur. Dur zaten Allah Deniz biri sıktı.
Nereden sıkıyor? İşaretle bana. Döveyim onu.
Tepeden tepeden. Boş ver Allah'ından bulsun. Gel sakın çıkma dışarı gel.
Çıktım ki.
Çıkma çıkma gel.
Benim ağzıma vurdular.
Gel gel gel. Sen benim işaret... Tabii işaretlemedim. Şuraya doğru gel.
Sağ sol yap hafif hafif.
Yok be onlar kim bizi vuruyor? Hayırdır ya. Hmm. Uzak. Aa orayı açtılar ya. Şuraya mı insek?
İnin.
E orada inelim bir malzeme bakalım. Dubai yok. Bir şey yok yine.
Oyunun yarısı öldü zaten az önce.
No.
Harbi ölmüş, kırk altı kişi kalmışız.
Ben ölüydüm. Gölge, gölge konuşuyor Davut diyor.
Davut, Davut'u özlemiş.
Davut. <laughs>
Acıktı ya uşak. Açlığından yapıyor.
Abi Eminem gelmiş sen halen uşakları beslemiyorsun.
Bugün kazara zehirledim zaten uşakları.
Adamları öldüreceksin ya.
He ya.
Neyse. Onlara bir şey olmaz.
Vallahi çok kötü hissettim be.
Onlar dokuz canlı daha sekiz, yedi sekiz canı vardır onun. Deniz şu
Umarım yedi sekiz kalmıştır.
şunu alsana ya.
Evet.
Bence al. Niye benim yeşil silahım? Aa!
Ya boş ver ya, bir işimize yaramaz bu ya.
Gel gel. Motor motor gör. Lan motor değilmiş. Benim gözler gitmiş.
Önünü görmüyor ya.
Tuvaletten mi geliyor bu? Nereden geliyor?
Üst katta.
Ee, birin... Bu ne lan? Mit, mitralyel miydi? Neydi? <laughs> Mitralyöz mü?
Mitralyöz. Ulan.
Ne oldu yine?
Bizi öldürecek ya.
Biz Kaygan Koru'dan geldik. Mutlu Mahalle'ye doğru gidelim. Ya bu arada diyorum ki birincilik geldi gel.
Şurada sille var, onu alayım dur.
Hop hop hop. Ben alabilirim onu bu arada. Bende şey var.
Dur bekle.
Ha sen full değilsin. Rezil seni.
Evet.
Püh. Allah cezanı vermeye.
Sür ulan.
Ya şuradan erik ye. Mantar ye. Bir şeyler ye hadi. Eminem'e bak ya. Of. Pazar arabası da ne yakıştı eline ya. Deniz şuna bak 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 bak. Gençti ya abi.
Marşal.
Sana bir şeydi.
Hemen bir market arabası şarkısı gelir.
Gel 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 gel.
Ula bensiz gidiyorsun.
Benim gidişe bak. <laughs> Nereye gidiyorum bilmiyorum şu an hadi. Çal ve Eminem. Eminem, Eminem, Eminem. Of.
Hadi bakayım. Hadi hadi sür.
Ha.
Tamam yedi saniye dedin, yedi saniye yeter.
Tamam. Ama altı adam vurmuşuz ya.
Bu kadar.
Ne rezil insanlarız biz. Emi...
Onu da oyun başı vurduk zaten.
Ya oyun başı ben ö...
Herkes ölmüş olabilir orada kazara.
Oyun başı ben ölüydüm bu arada.
Aa, sağda ses var. Sağda çatışma sesi var.
Nerede? Aha.
Sağ sağ sağ. Bas gaza bas.
Bas bas Eminem. Hadi hemen. Hadi. Hadi Selim.
İt it it. Ya boş verin yürü ya.
Dur dur dur. Ya ya buradan hızlanacağız.
Oğlum, olay bitti biz gidesiye ya.
Allah sola döndü olay. Nerede oğlum olay?
Yine aşağıda değiller. Büyük olasılıkla şeydeler, mahalledeler.
Biz tepede kalalım.
Aa gördüm gördüm. Şuradaki, şurada. Bak zıplıyor. Tavşan gibi zıplıyor.
Deniz. Biz buradan orayı nasıl vuralım? Ha yırtıkla. Bize mi geliyor lan?
Sonra mermim yok. Mermim bitti.
Gel ya arabaya bin hadi. Market arabası.
Mermi verin.
Nereye gitti lan araba? Neyse gel.
Ah, ah.
Ya buradan.
Aa sağda biri daha var. Oy ölüyordum neredeyse, bana can lazım.
Ya inmeyi becerememiş ya. Uf.
Bacaklarım ters döndü ya.
Kimlerle oynuyoruz ya? Sonra diyorsunuz ki Recep abi birinci olamıyorsun.
Recep abi botları anca kesiyor ya.
He ya, hep bot geliyor.
Can bulursan günüm. otuz üç can kaldı.
E, dörtte girince bot oluyormuş.
Öyle miymiş? Can var mı orada can?
Öyle dedi. Hmm. Mevzu yok burada ya. Gel, bende yırtık var, gidelim.
Can yok mu ya? Şeyden gidelim ya, adadan. O ne?
Deniz.
Biri biri sniper. Reco şeydiler, küçük adadalar.
Füze geliyor. Deniz neredesin?
Buradayım, boş ver, yırtığı bas gidiyoruz.
Gel gel. Adadalar değil mi?
Bilmiyorum ki, küçük adada gördüm ben birini de.
Ben terse gidiyorum.
Nereye gidiyoruz?
Aa, uuu. Ne bileyim şöyle gidelim ya. Yandan yandan. Aslında bir anda şöyle dönmemiz yok mu? Şuraya doğru gideriz.
Nereye döndün ya?
Kim bize sıktı? Oo, sen bayağı gitmişsin ya.
Sen yine ne yapıyorsun ya?
Om.
Bana can lazım Reco.
Bana can lazım, bana can lazım. Bende mini şey var. Basarım aslında ama. Ya çık şuradan hamak. Bir, bence bir arayalım.
Ha, burada buldum dur.
Yani ufaktan bir arayalım.
Bunu da hiç sevmiyorum ya. Azıcık azıcık veriyor canı.
Aa, bunu da taşı yanında.
Başka var mı can?
Peki Eminem'in konserinde, Eminem'in konserinde ne yapacaksın?
Elma melma da olur. Ya sen yoksun diye ağlayacağım, ne yapayım?
Deniz burada kutu var ya. Yıllar.
Oğlum yine gitti can. <laughs>
Ya abi oynama ya şu oyunu valla.
Ulan fall damage yiyip duruyorum. Ne oldu? Fall damage'ımı güncellediniz ya.
Yeter be ya. Yo sen kötüsün bence. Oğlum ben daha da kötüyüm neyse. Açmayacağım lan o kutuyu.
Elma topladım, elma yiyorum ya.
Gel gidelim. Ham.
Felaketzede iki. Oğlum vuracak adam kalmadı. Nerede bu herifler?
Millet çatışıyor ya. Nerede çatışıyor? Ham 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 ham. Seke seke git de almasınlar. Hı.
Ya sağda olay var. Arkamızda da var.
Gel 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 orman.
Güzel. Sağda çok olay var.
Gel uzaktan belki nasipleniriz.
Hmm, ağaçlığın içinde.
En sevdiğim gel. De uzak olabilirler. Sesleri gelmiyor. Sadece görüntü geliyor.
Sadece görüntü geliyor, evet.
Bak şimdi. Güzel
Büyük olasılıkla ağaçlığın öbür tarafında.
güzel bir konum alırsak. Aman diyorum. Ben onları bombayla.
Sen benden çok öndesin. Dikkatli oyna.
Vallahi burada hemen kapıdalar kesin. Deniz koş.
Dikkatli oyna. Benden öndesin hala.
<laughs> Ah! Deniz adam gelmiş. Tamam güzel. Elim ayağım birbirine dolaştı.
Temiz. Biri daha var, biri daha var.
Nerede? Ha gördüm.
Bilmiyorum nerede ama burada.
Pardon beyefendi. Sizi öldürebilir miyim? Deniz beni geçmesin. Aa anonim. Bak bu bot değil beyler. Sonra sağda solda sallamayın yani. Reco bot kesiyor falan. Yakışmıyor.
Gayet bot gibiydi ya. Benim seviyemde oynadı.
Anonim yazıyor ama.
Benim sev... Reco bomba ister misin? Güzel bomba, sarı bomba.
Yok ya. Deniz bir çatışma daha var.
Ben de istemiyorum, attım yere.
Gel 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 bir çatışma daha var. Oğlum bir, bir dakika bende yeşil silah var.
Ne diyorsun sen ya?
İyisi var mıydı ya? Bakmadım. Deniz beşe beşiz ha. En çok adam vuran ne yapar? İddia girelim hadi.
Ne yapar? Ben beşim. Sen de beşsin.
Ben de beş.
Dur bakalım.
En çok adam en çok adam vuran ne olur? Oha mı?
Ulan sen adam vuramayayım diye beni satar öldürtürsün ya.
Yo yo.
Biliyorum ben.
Hadi bir iddia girelim.
Hmm. Şöyle güzel bir şeyler ısmarlatayım sana.
Şey, e, diğer Eminem kostümünü az.
<laughs> Ama o çok çirkin lan. Güzel bir şey ısmarla ısmarlayacaksın.
Ama bir şey diyeceğim. Ben kazanacağım.
Heh. Ee, sen ne istiyorsun?
Eminem. Eminem, Eminem.
Eminem.
Hayır, bana bir kostüm alırsın istediğim zaman.
Oo, anlaştık.
Tamam.
Ama ben diğer Eminem'i istemiyorum. Sen de bana bir kostüm al.
Tamam tamam. Tamam. Şey maç böyle bir maç böyle bitiyormuş.
Öyle anlaşalım.
Gel dışarı gitmemiz lazım.
<laughs> yediye yedi bitiriyoruz falan.
Yok beşe beş böyle bitiyor. <laughs>
<laughs>
Bakacağız kim kazanacak. Dur ben şöyle son vuruş yapayım da. Değil mi?
Diyorum arkadaşlar, satacak yani.
Vallahi şeyim de var.
Bakayım şöyle evlerin arasında kimse var mı?
Ah motor var gel.
Motor mu nerede? Reco çok uzaktasın benden. Dikkatli oyna.
Gel gel burada kimse yok ya. Slim Shady geliyor.
Ha ben motorla biri geliyor anladım.
Aha Deniz.
Motorla... Aha. Nerede? Yukarıda bir arkadaşı daha var.
Kaç kaç kaç.
Bana sıkıyorlar.
Aa beni aldı. Deniz şunu kaça bak şunu al. Aa, öldür ya pompalın varsa. Bence Deniz alır onu ve iddia.
Za.
<laughs> İddia.
İddiaya girdik diye oldu bunların hepsi.
İddiayı. Ay, en çok kimin asisti var? Senindir ama.
Bakıyorum, benim dört asistim var.
Neyse zaten en çok şeydi ya. Avlamalardı zaten. Ne asisti oğlum, karıştırma şimdi.
Aa, senin daha az değil mi? <laughs>
Benim iki asist. Neyse Eminem'in kostümünü denemek için girdik zaten ya falan. <laughs> İyi güzeldi bu maç ya.
Yok ya.
Öldük kalktık dirildik abuk subuk yürüdük.
Başı çok güzeldi maçın.
Event'i de kaçırdık.
Başı, başı kaliteliydi.
Başka videolarda görüşmek üzere. Pazar günü görüşürüz.